Bu kez gözyaşları Hakk'ın Habibine, yani alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'i görebilmek için döküldü.
Allah merkezlere nasip etsin. Rabbimizi çağırmış, ne mutlu.
Allah'ıma şükür olsun, şükür olsun.
Rabbim gitmeyenlere de çağırsın, gidenlere tekrar tekrar çağırsın.
Allah dileyip isteyen her kuluna versin, nasip etsin inşallah.
Her biri kutsal topraklara gitme hayaliyle yanıp tutuşuyordu. Beklenen an nihayet geldi.
Uçun kuşlar Medine'ye, ya Muhammed diye diye.
Çok mutluyum, ne diyeyim, ne diyecek bir şey bulamıyorum.
Değişik bir duygu. Allah'ım isteyenler herkese göstersin.
Allah'ım inşallah kolaylık versin. Allah kabul etsin.
İnşallah hayırlısıyla gider gelir. Çok sevinçliyiz.
Konya Havalimanı'nda sevinç hakimdi. Yüreklerde adım adım özlenen beldelere kavuşacak olmanın huzuru vardı.
İki uçaktan oluşan bir kafilemiz var. Bugün 194 kişi efendim Medine-i Münevvere'ye gidecek. Pazar günü yine 194 kişi Medine-i Münevvere'ye gidecek. Yaklaşık 200 kişiye yakın bir yolcumuz var.
Medine'ye gidiyoruz, Efendimiz'i ziyaret, sonra da Kabe'ye gideceğiz.
Heyecanlandım şimdiden.
Gideceğim için çok mutluyum. Dua edeceğim için çok mutluyum.
Gidip görmek lazım oraları.
Kimi ilk kez kutsal topraklara gidiyor olmanın, kimi ise doyamadığı mekanlara yeniden kavuşacak olmanın heyecanıyla yola çıktı.
Gelenlerin, uğurlayanların ayaklarına sağlık. Herkesin de ümresi kabul olsun.
Gideceğim için memnunum. Çok heyecanlıyım, mutluyum.
Hayırlısıyla gidip gelmeyi diliyoruz inşallah.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ayak izlerini ve vahyin indiği o topraklarda görülmesi gereken, gezilmesi gereken her tarafı kardeşlerimize hem tanıtacağız hem de ibadet ruhuyla oraları yaşatacağız inşallah.
Kutsal topraklara varınca eller semaya açılıp başta Gazze olmak üzere İslam aleminin kurtuluşu için dualar edilecek.
Tabii ki Gazze dualarımızda her zaman.
Gazze'de içimizde, Filistin içimizde olacak inşallah.
Ben Gazze'ye bol bol dua edeceğim.
Gazze'yi de unutmuyoruz inşallah.
İnşallah ferahlığa kavuştursun.
Dualarımız orayla inşallah.
Unutmayacağız tabii ki.
Kardeşlerimizden dua istiyoruz Filistin'e, Gazze'ye ve bütün İslam coğrafyasına ve özellikle de Konya'mıza ve Türkiye'mize bereket için, rahmet için.
Umreciler uzman hocalar rehberliğinde kutsal toprakların manevi havasını doya doya yaşayacak.
Ne söyle, Allah isteyene versin, isteyen kavuştur oralara.
Peygamber Efendimiz'e gidiyoruz. Mutluyum, çok mutluyum.
Allah'ım isteyen dileyen herkese nasip etsin inşallah.
Herkesi bekleriz, hepsimiz inşallah.
Allah'ım isteyenlere nasip etsin.
Allah herkese nasip etsin.
Rabbim herkese nasip etsin inşallah.
Umre kafilesi 20 günlük ibadetin ardından yurda dönecek.
Bu program 20 gün sürecektir toplam. 4 günü Medine-i Münevvere'de geçecek ve efendim geri kalan 16 günü Mekke-i Mükerreme'de tamamlayacaklar.
Yürü gönlüm güle güle.